H D P'nin mesajını götürüp onun oyunu, desteğini alıp sandığa getireceğiz inşallah. Sizler Adıyaman'da böyle çalıştıkça Adıyamanlı kardeşlerim, hemşehrilerim H D P'nin bu mesajına bu kadar güçlü destek verdiği müddetçe Türkiye'de çözülmeyecek hiçbir sorun yoktur. Değerli kardeşlerim, elbette ki, elbette ki üzerimizdeki baskılar, H D P'yi engelleme çalışmaları, H D P'nin faaliyetlerine yönelik saldırılar, adil olmayan, eşitsiz bir seçim yarışına rağmen bizler barajı aşacağız. Bundan şüphem yok. Özellikle de, özellikle de Adıyaman gibi yerlerde, Adıyaman gibi yerlerde A K P'nin, A K P'nin kale olarak gördüğü ama aslında A K P'nin önünde diz çökmeyi onursuzluk kabul eden her yerde A K P'yi yıkmak boynumuzun borcudur. Adıyaman da onlardan biridir işte. Seçim yarışı adil değil, eşitsiz yürüyor. Bir defa devlet imkanlarıyla, devletin olanaklarıyla, yani milletin sizin paralarınızla seçim kampanyası yürütmek başlı başına bir anayasal suçtur, günahtır aynı zamanda. En fazla da bunu yapan tarafsız Cumhurbaşkanıdır. Kendisi öylesine tarafsız ki, kendisi öylesine tarafsız ki, bugüne kadar oy istediği partinin ismini açıklamıyor. O kadar hassastır kendisi. O kadar tarafsızdır. Sadece, sadece beyefendinin gönlünde bir aslan yatıyormuş ama onu kimseye söylemiyormuş. Bak yedi Haziran'da senin o gönlündeki aslanı kediye çevirmezsek bize de H D P demesinler. Senin gönlündeki kediyi yedi Haziran'da göreceğiz. Sen meydan meydan dolaş. Doğru, senin hakkın. Meydanları dolaşabilirsin. Meydanlara çıkma demiyoruz. Zaten çıkmazsan meydanlara hatırımız kalır. Zavallı Ahmet Hoca yetişmez, yetiştiremez. Bütün yükü onun omuzlarına atsan ona haksızlık olur.
Özellikle sen meydanlara çık ki Türkiye yalancı görsün, yalancı. Sen yer meydanlarda konuştukça yalanlarınız daha fazla teşhir oluyor. Çirkinlikleriniz daha net görünüyor. Meydanlara çıkma demiyoruz. Kendi paranla çık, kendi paranla. Zaten servetiniz devletin kasasından, devletin hazinesinden daha fazla. Bizim paramızla bize hakaret mitingleri yapamazsın. Cumhurbaşkanı olabilirsin. Sarayda da oturabilirsin ama bütün bunlar senin suç işleme özgürlüğünü sana vermez. Cumhurbaşkanı olman anayasayı tanımama yetkisi vermez sana. Suç işliyorsun. Kul hakkı yiyorsun, kul hakkı. Kul hakkı yemenin günahı, kul hakkı yemenin cezası, suçu nedir herhalde bizden iyi biliyor olman lazım. Eğer yediğin bu kul hakkının da yedi Haziran'da halk bize yetki verirse hesabını sormak da inşallah bize nasip olur. yedi Haziran'dan sonra seçimlere harcadığın her kuruşun hesabını soracağız. Bütçe kanunu parlamentoya geldiğinde kuruş kuruş bunların hesabını vereceksin. Seçimler için para harcamak, devletin parasını harcamak neymiş? Onların hesabını senden soracağız. Ha bir de unutmadan gelmiştin ya şuralarda Antep'i, Urfa'yı dolaşırken bir lafın vardı. Kobani düştü düşecek demiştin ya. Bak Adıyaman'dan sesleniyorum. Kobani düşmedi ama A K P düştü düşecek. Doğru mu? Paralarınızla, devletin imkanlarıyla beslediğiniz o tecavüz ordusu var ya, o IŞİD barbarları var ya, halklarımıza kan kusturan, hem insanlığa hem dinimize, İslam'a o büyük zararı veren barbar ordusu var ya, onlar Kobani'de bak perişan oldular. Seninkiler düştü orada, İnşallah sen de burada düşeceksin. Ellerindeki bütün baskı imkanlarını sonuna kadar kullanıyorlar. Bak, bak dün Adana Mersin'de parti teşkilatlarımız bombalandı. Allah korusun Adaylarımız o saatte toplantıda olsaydı Allah korusun, çok sayıda milletvekili adayımız, Adana, Mersin adayımız yaşamını yitirebilirdi. Yönetici arkadaşlarımız yaşamını yitirebilirdi. Bu tarafsız Cumhurbaşkanı halen olayı kınamış değil ha. Daha geçmiş olsun demiş değil bak. Bak o terör saldırısının üzerinden yirmi dört saat geçti. Cumhurbaşkanından daha bir geçmiş olsun duymadık. Daha H D P'ye yönelik bombalı alçak saldırıları kınıyorum diyememiş ülkenin Cumhurbaşkanı. Çünkü, çünkü elbette onun arzuladığı şey buydu. Elbette ki onun kafasından geçen şey H D P şiddet, H D P çatışma algısı yaratmaktır. Herhalde kendisi bundan memnuniyet duymuş olacak ki şu saate kadar kendisinden bir kınama mesajı, bir geçmiş olsun mesajı duymadık. Ama ısrarla, ısrarla söylemeye devam ediyorum. Sen bütün ülkede, bütün ülkede her ili dolaşıp hepinizin cumhurbaşkanıyım, yetmiş yedi milyonun cumhurbaşkanıyım dedikçe insanlar artık senin bu iki yüzlü tavırlarından utanır hale geliyorlar, utanır hale. H D P'liler bu ülkede yaşamıyor mu? H D P'liler bu yetmiş yedi milyonun içinde değil mi? Sen hangi yetmiş yedi milyonun, hangi Türkiye yurttaşlarının cumhurbaşkanısın? Demek ki sen H D P'lilerin cumhurbaşkanı değilsin. Her gün H D P'liler katledilse bile demek ki senin umurunda değil. İşte biz böyle bir cumhurbaşkanı istemiyoruz. Ve böyle bir cumhurbaşkanını başkan olarak da görmek istemiyoruz. Başkan da yaptırmayacağız bu nedenle işte. Bu nedenle yaptırmayacağız. Sen bu ülkede ne başkanlık görebilirsin, ne başkanlık sistemi kurabilirsin. Bütün bunları, bütün bunları Türkiye halkları, Türkiye ezilenleri adına, Türkiye'de senin hakaret ettiğin, yok saydığın bütün inançlar, kimlikler adına yapmayı boynumuzun borcu olarak kabul ediyoruz. Paralarınızla, devletin imkanlarıyla beslediğiniz o tecavüz ordusu var ya, o IŞİD barbarları var ya, halklarımıza kan kusturan, hem insanlığa hem dinimize, İslam'a o büyük zararı veren barbar ordusu var ya, onlar Kobani'de bak perişan oldular. Seninkiler düştü orada, İnşallah sen de burada düşeceksin.
Ellerindeki bütün baskı imkanlarını sonuna kadar kullanıyorlar. Bak, bak dün Adana Mersin'de parti teşkilatlarımız bombalandı. Allah korusun adaylarımız o saatte toplantıda olsaydı Allah korusun. Çok sayıda milletvekili adayımız, Adana Mersin adayımız yaşamını yitirebilirdi. Yönetici arkadaşlarımız yaşamını yitirebilirdi. Bu tarafsız Cumhurbaşkanı halen olayı kınamış değil ha. Daha geçmiş olsun demiş değil bak. H D P'nin mesajını götürüp onun oyunu, desteğini alıp sandığa getireceğiz inşallah. Sizler Adıyaman'da böyle çalıştıkça Adıyamanlı kardeşlerim, hemşehrilerim H D P'nin bu mesajına bu kadar güçlü destek verdiği müddetçe Türkiye'de çözülmeyecek hiçbir sorun yoktur. Değerli kardeşlerim, elbette ki elbette ki üzerimizdeki baskılar, H D P'yi engelleme çalışmaları, H D P'nin faaliyetlerine yönelik saldırılar, adil olmayan, eşitsiz bir seçim yarışına rağmen bizler barajı aşacağız. Bundan şüphem yok. Özellikle de özellikle de Adıyaman gibi yerlerde Adıyaman gibi yerlerde A K P'nin A K P'nin kale olarak gördüğü ama aslında A K P'nin önünde diz çökmeyi onursuzluk kabul eden her yerde A K P'yi yıkmak boynumuzun borcudur. Adıyaman da onlardan biridir işte. Seçim yarışı adil değil, eşitsiz yürüyor. Bir defa devlet imkanlarıyla, devletin olanaklarıyla, yani milletin sizin paralarınızla seçim kampanyası yürütmek başlı başına bir anayasal suçtur, günahtır aynı zamanda. En fazla da bunu yapan tarafsız Cumhurbaşkanıdır. Kendisi öylesine tarafsız ki, kendisi öylesine tarafsız ki, bugüne kadar oy istediği partinin ismini açıklamıyor. O kadar hassastır kendisi. O kadar tarafsızdır. Sadece, sadece beyefendinin gönlünde bir aslan yatıyormuş ama onu kimseye söylemiyormuş. Bak yedi Haziran'da senin o gönlündeki aslanı kediye çevirmezsek bize de H D P demesinler.
Senin gönlündeki kediyi yedi Haziran'da göreceğiz. Sen meydan meydan dolaş. Doğru, senin hakkın. Meydanları dolaşabilirsin. Meydanlara çıkma demiyoruz. Zaten çıkmazsan meydanlara hatırımız kalır. Zavallı Ahmet Hoca yetişmez, yetiştiremez. Bütün yükü onun omuzlarına atsan ona haksızlık olur. Özellikle sen meydanlara çık ki Türkiye yalancı görsün, yalancı. Sen yer meydanlarda konuştukça yalanlarınız daha fazla teşhir oluyor. Çirkinlikleriniz daha net görünüyor. Meydanlara çıkma demiyoruz. Kendi paranla çık, kendi paranla. Zaten servetiniz devletin kasasından, devletin hazinesinden daha fazla. Bizim paramızla bize hakaret mitingleri yapamazsın. Cumhurbaşkanı olabilirsin. Sarayda da oturabilirsin ama bütün bunlar senin suç işleme özgürlüğünü sana vermez. Cumhurbaşkanı olman anayasayı tanımama yetkisi vermez sana. Suç işliyorsun. Kul hakkı yiyorsun, kul hakkı. Kul hakkı yemenin günahı, kul hakkı yemenin cezası, suçu nedir herhalde bizden iyi biliyor olman lazım. Eğer yediğin bu kul hakkının da yedi Haziran'da halk bize yetki verirse hesabını sormak da inşallah bize nasip olur. yedi Haziran'dan sonra seçimlere harcadığın her kuruşun hesabını soracağız. Bütçe kanunu parlamentoya geldiğinde kuruş kuruş bunların hesabını vereceksin. Seçimler için para harcamak, devletin parasını harcamak neymiş? Onların hesabını senden soracağız. Ha bir de unutmadan, gelmiştin ya şuralarda Antep'i, Urfa'yı dolaşırken bir lafın vardı, Kobani düştü düşecek demiştin ya. Bak Adıyaman'dan sesleniyorum. Kobani düşmedi ama A K P düştü düşecek. Doğru mu?